Evet, Mucit Kafası adlı programın otuz yedinci bölümüne geldik. Bu bölümde sizlere süt sağma makinesini tanıtacağım. Gerçi her bölümde bir şey buluyoruz ama hepsi gerçek. Şimdi burada süt sağma makinesinin neden kaynaklaştığını size köklü şekilde anlatacağım. Evet, bir gün e, tabii ki benim burada annem, ben, bir de yeğenimin hanımı vardı. Yani gelinimiz. Şimdi gelinimiz gezmeye gitti. E, inek sağlayacak. Tek bir ineğimiz var. İnek sağlayacak. İneğe sağacak. Ben beceremem. Ben hiç görmedim. İnek sağ, yani ineğe sağmasını bilmiyorum. E, komşuma söyledim. Komşum da e, şey yapmıyor. Onlar da başka bir e, sorunları varmış. Yani parmakları acıyormuş komşumun. Ondan dolayı ya ben de sağmam dedi. E şimdi ne oldu? İş başa kaldı. Ben de sağmıyorum. Ne yapacağım? Gelin de telefon etti. Amca dedi ben gelemiyorum. Bir gün dedi acil bir durum var. Ee, galiba teyzesi hastalanmış. Hastanede teyzesine bakmak zorundaymış. Tabii ki iş başa düşünce <laughs> e, tabii sabah saat on bir mi neydi? Bu haberi aldım. Beni aldı bir panik. Bu hayvan sütü sağlayacak. Sağılmazsa şişiyor. Yani hayvanın sütü geldiği zaman sağman gerekiyor. Aksi halde o şişiyor, rahatsız ediyor hayvanı. Şimdi rahatsız etmesinden dolayı ben panik aldı beni. Yoksa hayvanın sütü ziyan olacakmış, hiç umurumda değil. Neyse komşu da tabii benim parmağım ağrıyor deyince dedim hemen dedim bir şey düşünmem lazım. <laughs> Saat on bir. Çaresiz kalınca dedim ki ben buna bir makine yapayım. Süt sağma makinesi duymuştum ama yakından hiç görmedim. Ya nasıl sağılır? Böyle ellerini tutuyor, sütü böyle sağıyorlar ya. Hani böyle çekip sağıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Dedim ki ben buna bir şey yapayım, körük. Derilerim de var. O zamanlar ayakkabı yapıyorum ki derilerim bol. Hemen deriden bir körük düşündüm. Sistemi hemen düşündüm. Ne yapayım ben? Emme basma pompalarını ters yapayım. Yani şibopları. Birisi ters, birisi yön. Buradan tulumbadan su çeker gibi hayvanın memesinden dedim sütü çekeriz. Bir tane de şey buldum, kazan. Kazanı hemen lastikten contaladım.
Hava almayacak. Kazanı deldim. Hortumu da bağladım oraya. Oh tamam. O işi hallettik. Sibopları da körüğün üstüne taktım mı? Körüğün tam üstüne deldim e, tahtayı. Körüğü de çaktım. Güzel. Her şeyi çok, çok güzel yaptım. Bitirdim, bir deneyeyim dedim. Bir baktım ki hem sıkıyor hem emiyor. Körüğü kaldıracak. Birisi emip, birisi basma emme pompası. Dedim iyi. Hemen Miktat abi vardı rahmetli, çok değerli komşum. Miktat abi dedim buraya gel. Yaptım her şeyi ama hayvanın memesine e, tutmak için birisi tutması lazım. Yani e, tutma aparatını yapamadım. Çünkü o yetiştiremedim. Sadece şamiyelden yaptım. Birisi tutarsa sağabiliyorum. Miktat abi dedim buraya gel. <laughs> Miktat abi geldi. Ee, o tuttu. Ben tulumbayı çalıştırdım. Bir baktık ki süt geliyor hortumlardan. Yani hortumlar da şeffaf. Süt geliyor. Miktat abi dedi ki ya dedi sen dedi resmen dedi sağlıyor bu dedi. Dedim Miktat abi niye uğraşıyorum? Bunun için uğraşıyorum. Neyse ben tulumba gibi emme basma pompasını çalıştırıyorum. O da iki tane memeye tuttu mu? Sağdık, iki tanesine daha tuttuk. Onları da sağdık. O gördüğün kazan neredeyse on litre süt. Hayvanda birikmiş zaten. Anladın mı? Ee, on, on litreye yakın sütü sağdık, kazana bitirdik. Ya dedi Miktat abi sen dedi saat on birde dedi e, bize dedi sağabilir misiniz diye söyledin dedi. on birden sonra ne zaman dedi bu makineyi yaptın? Demek ki bir mucit makine bir icat yapmaya asla engel yoktur. Yeter ki malzemesi olsun. E deri var. Sibop'u da gittim Gölaka'dan aldım şeyden, e, bu araba parçacısından. Sibopları da aldım. Deldim, taktım, montaladım. E, lastik de var şamiyel. Ne oldu? Bir pislet lastiğiyle beraber bağladım hortumu ve biz süt sağma makinesini bu şekilde yaptık. Elle tutuyorsun tabii. Kendi değil, otomatik değil. Yani bugünkü olanlar sokuyorsun, vakumluyor, tutuyor. Bizdeki tek bir eksik o. Birisi tutacak, sağacak. Neyse buraya bir tane hocamız geldi. Profesör hocamız geldi. Dedi Hasan Bey, bu ne dedi? Dedim süt sağma makinesi yapmıştım hocam dedim. Nasıl yaptın dedi. Bir baktı hortumlarına. Dedi Hasan Bey sen burada bir teknik kullandın. Olmayan bir teknik. Meğer bu ziraat üzerine e, profesörümüz bu konularda da bilgisi varmış. Makineyi de bilgisi varmış. Hasan Bey dedi, siz dedi iki tane hortumla işi çözdünüz dedi. Bu dedi bir tulumba yani emme basma pompasıyla dedi bu iş dedi rahatça oluyor dedi. Normalinde dedi e, ceyran lazım buna dedi. Sen nasıl yaptın bunu?
Dedim hocam tulumbadan su çekiyorsun da hayvanın memesinden niye anladın mı tulumba sisteminde e, süt çekmiyorsun? Dedim işte yaptım ha. Dedi bunu dedi tanıtmamız lazım. Bu sistem dedi çok güzel. Hani ceyran lazım değil dedi. Elle beraber hani hayvanın memesine e, çekeceğine, hani altına oturacağına tak şeyleri. Bu dedi müthiş bir şey. Ve o tarihten sonra bunu yeni bir icat değil ama hani yeni bir geliştirme işi olarak e, şeye aldım ben, listeye aldım. Onun için size bugün e, o makineyi tanıştırıyorum. O makine aslında var fakat bir yere verdik. E, bir e, dizi çekimine. Orada olduğu için ben size resimle bunu göstereceğim. Onun için e, buradan beni dinleyicilere özür diliyorum. E, resimle beraber o görünüyor resimde. E, evet, Sefa Bey de o resimde size onu e, göstermeye çalışacak. İnşallah güzel olacak. Bu sayede biz süt sağma makinesi de yapmış olduk. Nasıl bir makine? Aynı tulumbadan su çeker gibi hayvanın memesinden süt çekip süt sağabiliyoruz. Yani bu gerçekten e, dünyada e, böyle bir sistem var mı yok mu bilmiyorum. Ama e, Profesör hocamız Ersural Süner Bey dedi ki Hasan Bey siz dedi harika bir şey yapmışsınız. Hemen dedi bunu listeye al. Böyle bir şey yok dedi. Böyle bir sistemle beraber sağım yok dedi. Onun sözü üzerine diyorum bu da yeni bir çalışma, yeni bir geliştirme işi olarak kabul edebiliriz. Evet.
Güzel. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Peki bununla ilgili seri üretim olayı gelişmedi mi?
E ben icatçıyım. O gün onu sağdım. Yarındası günü e, gelin geldi. Tabii gelinimiz. Gelinimizle beraber de bir sağdık. O da gördü. Derken e, dedik daha artık ihtiyaç yok. Yani iki kişi sağacağına tek kişi sağıyordu. Gelin o işi beceriyordu. Zaten e, ineği, ineği aldığımda da gelin al dedi amca dedi. Bir inek al dedi. Süt ihtiyacımızı gideririz dedi. Bu sayede hem süt ihtiyacımızı gideriyorduk. Fakat onun yokluğu işi başa düşürdü. Ben sağmak zorunda kaldım. Ama zorlandığım yerde nasıl bir icat çıktığını bize size anlatmak istedim. Yani demek ki yine söylüyorum, bir ihtiyaçtan doğar. Her icat ihtiyaç olmadan ortaya çıkmaz. Mutlaka ya kendisi ihtiyaç duyacak ya bir başkaları ihtiyaç duyduğundan dolayı e, diretecek. Bu şekilde ortaya yeni bir icat çıkıyor.
Güzel, gayet güzel.
Evet, ülkenin geliştirmesi için işte onun için mucitler bir ülke için hayati önem taşır. İcatlar hayati önem taşır. İhracat için. Demek ki biz bir ne çıkartmışız? Yeni bir yol çizmişiz. Tulumba sistemiyle süt sağma makinesi. Evet.
Peki Kuzey dinozor sütü olur mu?
Dinozor bulmamız zor olur. Ama deneriz yani. <laughs>
<laughs>
Dinozor D N A'ları yapılıyor.
Olsaydı onu da sağardık diyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Yani dinozor.
Tavuklar diyor. Yani tavuklar dinozora benzediği için.
En kolay en kolay da aslanları sağardık. Değil mi? Kaplanları, aslanları. He?
Peki Kuzey, tavuklar sağılır mı?
Sanmaz da tavuklar e, şöyle deniyor. Tavuklar eskiden dinozormuş diye deniliyor. Bir de sinek böyle e, donmuş sinekleri alıp şey yapıyorlar böyle onun D N A'larını alıyorlar, öyle denemeler oluyor. İnşallah bir tane T-Rex'imiz olur da onun sütünü sağarız.
<laughs> Yani bu dinozor dedin mi akan sular duruyor.
Güzel.
Zaten kuzeye dinozor de e, Titanic gemisi de başka bir şey deme.
<laughs>
Ya çok araştırmacı. Demek ki dedesinden bir bir esinlenme var.
Var var.
Evet.
Belli.
Adam şu anda Titanic'in niye battığını araştırıyor. İnanmıyor söylenenlere. Diyor bu diyor kolayla batmazdı diyor. Ya buzula vurdu diyoruz. Yok diyor o gemi diyor çok sağlam yapılmış diyor. Yani ineğin altında buzak arıyor.
<laughs>
Bu güzel bir gelişme. Onun için kuzeyden çok ümidimiz var.
Güzel.
Kuzey bizim ülkemize yarayışlı bir e, insan olacağını da tahmin ediyorum. Tabii beni dinlerse, dedesini takip ederse, onun yaptıklarını iyi incelerse, bir de onun benim yaptıklarıma sahip çıkabilirse hem bu ülke kazanır, hem kendisi, hem ülke, hem millet, hem devlet.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, dedem başınıza icat çıkartmaya devam edecek.
Teşekkür ederim. Süper. Evet, Mucit Kafası adlı programın sonuna geldik. Başınıza icat çıkartmaya yine devam edeceğiz. Bizi sabırla dinleyin, devam edin. Dinlemeniz demek, desteklemeniz demektir. Ee, bunun için beni e, takip edenlere teşekkür ediyorum. Evet, görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.